Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Tatarköy Barajı'ndayız. Oltalarımızı attık. Bekliyoruz. Bugün misafirimiz de var. Ahmet yanımda. Ahmet şu anda yemek yiyor. Evet, seyretmeye devam arkadaşlar. Balık geldiğinde görüşeceğiz.
Baba balık var.
Çek çek Ahmet, çek çek. Dur dur. Aha. O ne be? Ne? Dur bir dakika. Dur kamerayı alayım bakayım. Hani be? Ölmüş mü? Ana tosbağaya bak. Güzel bakayım onu Ahmet. Yatır yere oltayı. Dur lan. Evet arkadaşlar, bugünkü balığımız bu. Tosbağa yakaladık. Evet. Bugün Tatarköy'den tosbağa yakaladı Ahmet. Evet, Ahmet'in tosbağasını görüyorsunuz. Bir de hayvanı şimdi nasıl çıkaracağız? Şuna bak. Dur Ahmet, dur çıkaracağız onu şimdi.
Abi beni çekmesene.
Evet, şu anda ufak bir balık vuruyor. Oltadan belli oluyor zaten. Ahmet nasıl vuruyor değil mi? Büyük bir ihtimalle yemi yerse yakalanacak Ahmet. Oo, güzel vuruyor. Hadi bakalım, inşallah yakalarız. Evet sevgili dostlar, bugün gene bir kaplumbağa daha yakaladık. Ahmet bugün rekor kırdı. İkinci kaplumbağası. Biz balık bekliyoruz. Kaplumbağa geliyor arkadaşlar. Nasıl olacak bu iş?
Kaldır bakalım suyu üstüne çıkar. Evet. Getir bakalım kıyıya doğru birazcık. Evet. Ahmet'in ikinci kaplumbağası. Ahmet, bu kaplumbağa hakkında ne diyorsun?
Onu çekmesene.
Kaldır kaldır. Balık yakalayacağımız yok. Bari kaplumbağaya bakalım.
Recai abi aldım dedi.